Ben bu oyunu oynamayı çok seviyorum ya. Hadi bakalım, hadi vurun şu adamı, vurun vurun. Oley be, kazandık oyunu. Woohoo! Bu oyunda ben çok iyiyim, çok iyiyim.
Gökçe abla görüyor musun, bak orada oyun oynuyor. Tam da troll zamanı, ne diyorsun? Hadi gidip onu trollemeye başlayabiliriz.
Evet Tombiş, hazır bilgisayarla oynuyorken hadi tuzağı hazırlayalım.
Hadi gel gidelim bakalım tuzağı hazırlamaya. Hadi gidelim bakalım, çok komik olacak. Gökçe abla bak şimdi ben burayı böyle kazıyorum. Ondan sonra burayı da böyle kazıyorum. Sonra burayı da kazacağım, burayı da. Ve sonra burayı da böyle kazacağım. Sen sonra buraya TNT koyacaksın. Hadi bak koy bakalım TNT'yi sen.
Tamamdır, ben TNT'yi koymaya hazırım. Şöyle şunu koydum, şunu koydum.
Tamam.
İşte bu.
Tamam, ben de burayı böyle üstünü kapatacağım Gökçe abla, bir dakika şöyle. Sonra şurayı da şöyle kapatırım. Burayı da, burayı da, burayı da. Tamam hadi bakalım, kapattık. Ve sonra bunun üstüne şöyle tuzaklı sandığı da koyuyorum. İşte bu. Gökçe amca bunu açınca bum havaya patlayacak. <laughs> Bir de buraya yazı yazacağım şöyle.
<laughs> TNT patlaması yaşayacak.
Yazalım bakalım, Gürol amca sana hediye aldık. Evet bakalım Gökçe abla, tuzak hazır. Hadi gidelim şimdi Gürol amcayı çağıralım mı? Buraya çağıralım, çok komik olacak.
Hadi çağıralım.
Hadi hadi koş koş bakalım.
<laughs>
<laughs> Gürol amca, Gürol amca. O ne Gürol amca?
Of ya, bu sefer oyunda kaybettim ya.
Gürol.
Gürol amca, Gürol amca. Hadi gel bakalım. Biz sana hediye aldık, hediye aldık da biz sana.
Ne? Hediye mi aldınız bana siz?
Evet Tombiş de bütün paralarımızı birleştirip sana en güzel hediyeyi aldık. Gel buraya.
O ne, hadi gel bakalım. Ama ben şurada bir oyun oynasam olur mu?
Ya Tommy saçmalama ya.
Ya Tombiş hadi sene.
Hadi gidelim bakalım. Hediyem nerede? Hediye yok burada.
Tam olarak burada. Ya gel buraya, burada burada bak, görüyor musun?
O ne bakayım? Aa, burada ne yazıyor? Gürol amca sana hediye aldık.
Evet evet Gürol amca.
<laughs>
Sandığın içindeydi.
Sandığın içinde mi?
Evet evet, hadi aç aç bakalım. Vallahi çok beğeneceksin.
Evet aç, iyi bak ama oraya, tamam mı?
İyi tamam, açıyorum o zaman. Ay ne hediye aldınız, vallahi çok heyecanlandım ben. Açalım bakalım. Bunun içinde hediye falan yok ki. Hediye nerede ya?
Ya iyi bak dedim ya sana, iyi bak.
Aa, başım çok kötü ağrıyor.
<laughs> Gürol babacığım, çık dışarıya oynayalım.
<laughs> Nasıl da kandık seni ama. Sen nasıl da kandırdık? Sen nasıl da kandırdık ama. Ezik ezik sen troll ezik. <laughs>
Ne oluyor burada ya? Sizler de kimsiniz? Ne oldu bana böyle?
Hı?
Ben neredeyim? Burası da neresi?
Bu ne Gökçe abla, görüyor musun?
Ya ne diyor bu ya?
Kafayı yemiş valla. Bize troll yapıyor aklısına. <laughs> Bizi intikam almaya çalışıyor.
Biz yer miyiz ya? <laughs> Orada kaldı ödülünü.
Gökçe amca. Al bakayım şöyle merdiveni de çık bakalım. Hadi hadi hadi. La vallahi çok komik troll edik. <laughs>
Aynen, al bakalım merdivenle çık hadi.
Aa, bunlar da kim ya?
<laughs>
Benim burada ne işim var? Neyse, bana merdiven verdiler. Çok teşekkür ederim beni buradan çıkarttığınız için gerçekten. Neyse en iyisi ben gideyim, hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın. Allah Allah, manyak mıdır nedir ya?
Aa, dursana Gürol.
Ben ne işim var benim burada?
Gürol nereye gidiyorsun? Dursana. Aa, sen delirdin mi? Neden bize kızmadın? Şu an bağırman gerekiyor bize. Hatta belki de kovalaman.
Evet. Evet evet ya, bizi kovalasana da bak Ya sen niye sinirlenmedin ya?
Ben size neden sinirliyim ki? Siz kimsiniz? Ben sizi tanımıyorum. İsminizi daha önce duymadım. Yüzünüzü hiç tanımıyorum yani gerçekten. Neyse de benim evde bekleyen çocuklarım var. Ben çocuklarımın yanına gitmem lazım.
Ha?
Hadi görüşürüz.
Çocukların mı?
Bay bay.
Sen ne saçmalıyorsun? Sen beni aldatıyor musun yoksa?
Aa! Ya ne aldatması ya?
Ha?
Neden bahsediyorsun sen ya? Ben seni tanımıyorum bir kere kardeşim. Allah Allah. Tövbe tövbe. Ben evliyim diyorum.
Kardeşim mi?
Evliyim diyorum. Benim bir tane çocuğum var.
Ah.
Adı Ahmet. Bir tane daha çocuğum var. Adı Ayşe.
Alo, alo doktor mu? Arkadaşım kafasını kaybetti, zekasını kaybetti. Lütfen, lütfen hemen buraya bir tane ambulans.
Allah Allah, ne oluyor burada anlamıyorum ben ya.
Aa, Tombiş bu gerçekten hafızasını kaybetti. Olamaz, gerçekten bu şakayı yapmamalıydık. Merhaba o zaman senin adın ne o zaman peki? Adını söyle bana.
Benim adım neydi ya? Ben kimim ki? Vallahi ben adımı bilmiyorum ya, unuttum adımı.
Tamam, ben sana anlatacağım. Sen Gürol'sun, ben senin karınım.
Hayır ya.
İşte bu da bizim çocuğumuz.
Gürol ne ya? Sen benim karım falan değilsin. Ya bir dakika, siz bana komplo falan mı kuruyorsunuz yoksa? Bak ben çok zengin bir iş adamıyım, tamam mı? Siz kesin benim paramı almaya çalışıyorsunuz.
Ha?
Polis! Polis var mı?
Hey hey hey.
Polis! Polis!
Tamam tamam dur.
Polis! Polis!
Dur dur lütfen polise gitme.
Polis!
Dur, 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 polisi boş ver, polisi boş ver.
Tamam.
Dur, bir dakika, ben seni oraya anlatacağım sana. Amca senin adın ne şimdi? Söyle bakayım sen.
Benim adım Mahmut. Benim adım Mahmut ya, hatırladım ben.
Mahmut mu?
Evet evet.
Mahmut diyor ya. Biz en iyisi bunu hastaneye götürmemiz gerekiyor. Nasıl yapalım Tombiş?
Bence de bunu, bence bir doktor baksın Gökçe abla. Mahmut amca, ben şimdi seni çocuğuna götüreceğim. Çocuğun seni hastanede bekliyor, biliyor musun? Hastalanmış.
Ne? Bir dakika. Çocuğum hastalanmış benim.
Evet, hastanede senin çocuğun hastalanmış. Gidip ona bakmamız lazım. Bir de sana da bakmana lazım. Geçici bir hastalık yani. Bulaşıcı bir hastalık yani. Senin çocuğuna bulaşmış. Senin de bize bulaşabilir.
Yani ben bulaşıcı bir hastalığa mı yakalandım? Çocuğum da yakalanmış.
Evet maalesef. O yüzden doktor sana bakmalı. Hadi gir içeri.
İyi, tamam hadi girelim. Of ya, çocuğum iyi mi acaba? Doktor bey, doktor bey lütfen beni tedavi edin. Ve çocuğum iyiyim. Üst katta mı çocuğum, nerede?
Gürol Bey ne diyorsunuz? Ne çocuktan bahsediyorsunuz ya? Sizin bir bulaşıcı bir hastalığınız yok ki.
Aa, yok yok var.
Ne oluyor ya, nasıl yok ya? Bunlar bana bulaşıcı bir hastalığın olduğunu söyledi. Allah Allah.
Doktor birazcık bu doktor birazcık deli. Bekle ben hemen doktorla konuşup geliyorum, tamam mı?
İyi tamam, çocuğumu da sor. Bak çocuğumun adı Mehmet. Mehmet'e sor, tamam, Mehmet'i mi sor bakalım.
Tamam.
Hadi sor ona, ben kapıda bekliyorum sizi.
Tamam soracağım.
Doktor amca, bak şimdi ben seni oraya anlatayım. Biz Gürol amcaya bir tane troll yaptık. Patlayan böyle sandık tuzak sandık şakası yaptık. Ve sonra boom diye havaya patladı. Ondan sonra zekasını galiba kaybetti. Bunu bir kontrol eder misin lütfen? Valla bizi hatırlamıyor. Kendinin kim olduğunu hatırlamıyor. Bizi bilmiyor, lütfen bir şeyler söyle ona.
Aa, çok kötü gerçekten şaka yapmışsınız ona. Bunu yapmamalıydınız. Neyse o buraya gelsin o zaman onu kandırın tamam mı? Buraya getirin onu ben bir muayene edeyim en iyisi. Kesin kafatasında bir şey olmalı.
Tamam tamam merak etme. Ona biz şöyle inandırdık. Onun bir bulaşıcı bir hastalığı varmış. Sen ona bulaşıcı bir hastalığın varmış diye söyle. Tamam mı? Onun çocuğu da yukarıda hastanede yatıyor. Tamam anlaşıldı mı?
Tamam tamam merak etme o iş bende. Hadi gidin çağırın onu.
Of ya, bulaşıcı bir hastalığa yakalandım ya. <laughs>
Merhaba Mahmut. Mahmut'tu değil mi adın?
Evet Mahmut benim adım.
Tamam, doktor seni bekliyor içeride. Hadi gel bakalım. Çocuğunla ilgili sana bir şeyler söyleyecek.
Evet. Evet Mahmut seni bekliyor. Hadi gel bakalım. Gel bakalım Mahmut abi içeriye.
Doktor bey, benim çocuğum Mehmet değil mi? Ben bir bulaşıcı hastalığa yakalanmışım galiba.
Evet Mahmut Bey. Bulaşıcı bir tane hastalığa yakalanmışsınız. O yüzden sizi bir tedavi etmem lazım. Mehmet çocuğunuz yukarıda ama şu anda göremezsiniz. Çünkü acilde olduğu için görmeniz yasak. Anlaşıldı mı? Yani çocuğunuz size bir hastalık kaptırabilir.
Tamam o zaman. O zaman siz beni bir kontrol edin, tamam mı?
Tamam o zaman ilk önce siz şöyle bir geçin bir yatın şuraya. Kafatasınızı bir kontrol etmem lazım.
Tamamdır doktor bey. Şöyle geçiyorum ben, yattım. Siz beni bir kontrol edin en iyisi.
<chuckles> Bunu yapmamalıydık Tombiş.
Noy amca, Noy amca.
Çok yanlıştı, çok yanlıştı. Keşke hiç öyle şaka yapmasaydık.
Zekasını kaybetti zaten. Kafayı yemiş, daha çok kafayı yemiş oldu Gökçe abla, ne yapacağız biz şimdi?
<chuckles> Bilmiyorum, bilmiyorum gerçekten.
<laughs>
Gökçe Hanım, Tombiş Bey içeri gelir misiniz lütfen?
Doktor çağırıyor. Hadi Tombiş içeri girelim.
Siz Gürol Bey, pardon Mahmut Bey dışarıda bekler misiniz beni lütfen?
Tamamdır doktor bey, bekliyorum. Gökçe Hanım, Tombiş Hanım, bey, sizin isminiz galiba o, sizi doktor çağırdı, haberiniz olsun. Galiba size de bakacakmış bir hastanız var mı diye, tamam mı?
O. Evet tamam, hadi sen bizi dışarıda bekle.
Hı hı. Tamam bakalım, ben sizi bekliyorum burada.
Doktor Bey sorun ne? Söyleyin bana lütfen. Valla bak korkmaya başladım iyice.
İlk önce size ben bir sorunu anlatayım. Sorun şu, yukarıda görmüş olduğunuz gibi Gürol Bey'in kafatasının fotoğrafını çektim. Kafatasına bayağı bir çatlak var. Yani ona yaptığınız şaka bayağı büyük bir şeye mal olmuş. Kafatasındaki çatlak da hafızasını kaybetmesine sebep olmuş.
Peki ne yapmamız gerekiyor doktor bey? Siz bana ondan söyleyin. Tedavisi yok mu bu hastalığın?
Evet, bu tedavisi var tabii de bu atın. O da sizin elinizde. Ben maalesef ki buna bir şey yapamam. Buna sizin bir şey yapmanız lazım. Ona güzel anlar hatırlatın. Ona güzel şeyler söyleyin. Eskilerden bahsedin ve onu ne kadar mutlu edebiliyorsunuz ki mutlu edin. Bunu böyle yaparsanız eminim ki Gürol Bey'in hafızası tekrardan yerine gelecektir. Anlaşıldı mı?
Tamam, ona geçmişi hatırlatacak her şeyi yapacağız. Çok mutlu edeceğiz onu. Sağ olun doktor bey, teşekkürler.
Evet her şeyi yapacağız, her şeyi.
Hadi bakalım. Allah kolaylık versin. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz doktor bey. Gürol.
Noy amca, Noy amca.
Ya ne Gürol'u be, Gürol kim?
Ah
Neden bahsediyorsunuz? Yeter artık bak ha.
pardon. Çok pardon Mahmut Bey. Biz oğlunuza olanlardan dolayı çok üzüldük. O yüzden size destek olmak istiyoruz. Bugün bizimle zaman geçirir misiniz?
Evet, bugün sizinle zaman geçirmek istiyoruz. Hadi gelin bakalım, şey gidelim mi? Luna Park, Luna Park'a.
Luna Park'a mı? Aa, ben Luna Park gitmeyi çok seviyorum. Siz peki bunu nereden biliyorsunuz?
Biliyorum. Biliyoruz. Tahmin ettik. Çok eğlenceli bir tipiniz var. Hadi gelin bakalım Luna Park'a gidip eğlenelim.
Tamam ama hızlı gidelim, tamam mı? Ben tekrardan çocuğumun yanına gelmek istiyorum. Mehmet'in yanına geleceğim bak. Mehmet'i çok özledim. İnşallah ona bir şey olmaz ya. Çocuğum Mehmet benim ya.
Olmaz olmaz. Durumu iyiymiş. Hadi gel bakalım.
<laughs> İyi hadi gidelim bakalım.
Gel gel bakalım. Luna Park'a buradan gidiyoruz.
Aa, ben daha önce galiba bu yollardan geçtim gibi he.
Ha, Gökçe abla görüyor musun?
Hatırlıyor.
Bak bak nasıl atılıyor galiba. Yavaş yavaş geliyor zekası valla. <laughs>
Yaşasın. Peki Gürol Bey, şuradaki pastacıyı hatırlıyor musunuz? Daha önce hiç gelmiş miydiniz acaba?
Ya bak sana ben kaç defa diyeceğim, benim adım Gürol falan değil.
La, pardon.
Benim adım Mahmut ve ayrıca de bu pastacıya daha önce gelmedim ya. Ben bu köye gelmedim. Sadece bu yolda daha önceden gelmiş gibi hissettim. Neyse rüyamda görmüşümdür herhalde. Hadi gidelim, Luna Park'a nereden gideceğiz?
Herhalde.
Luna Park'a şuradan gidiyor.
Tam buradan.
Şuradan hadi gidelim bakalım.
Allah Allah ya, galiba ben bu Luna Park'a daha önceden de geldim. Pembe Luna Park'ta gerçekten. Daha önce geldim mi ben buraya acaba ya?
He, evet. Daha önce de geldik Atilla. Hatta bak burada hırsızı binmiştik. Sen çok korkmuştun.
Evet ya, galiba ben bu Luna Park'a daha önce geldim ve bu trene bindim. Bu tren gerçekten de çok korkunçtu.
He, evet öyle bayağı bir korkmuştu. Çok korkmuştu. Gökçe abla valla bunun zekası tekrardan yeni geliyor.
Evet geliyor geliyor. Ben hemen bilet alıp geliyorum Tombiş, tamam mı?
He, hadi git bilet al gel.
Allah Allah. Vallahi çok tanıdık geldin o parka. Peki ilk önce neye bineceğiz? Ben hız trene binmek istiyorum. Hız trene binelim ilk önce.
Tamam hırsızına bineceğiz. Var ilk önce hırsızına bineceğiz. Gökçe abla hadi al da gel be, alamadım mı hala?
Ya tamam alıyorum alıyorum işte şöyle 1, 2, 3 teşekkür ederim. Ha, tamamdır. Hadi bakalım hız treni için biletleri buraya atıyorum. Hatta sen atsana, daha önce de atmıştım. Belki hatırlar Tombiş, ne dersin?
Daha önce atmış mıydım? Allah Allah. Evet ya, ben Luna Park'a daha önce geldim, hatırladım. Ama yanımdaki kimlerle geldim hatırlamıyorum ya.
Evet geldin.
Kimlerle geldim ben acaba?
Bizimle gelmiş olabilir misin böyle? Yüzümün içine birazcık bak.
Yok ya, ben sizinle niye geleyim ya? Benim karım bir kere seninle görüşmeme kızar yani.
Aa, iyi tamam. Bileti attıysan vagonunu al hadi.
Tamam şöyle atıyorum biletimi, tamamdır, biletimi attım. Şöyle binelim bakalım. İyi hadi ben biniyorum, görüşürüz.
Hadi bay bay.
Woohoo! Çok eğlenceli, çok eğlenceli.
Hemen geliyoruz arkandan.
Oo! Ben daha önce bu trene binmiştim, evet hatırladım ya, hatırladım. Bu treni gerçekten de çok hızlıydı. Woohoo! Çok eğlenceli, çok eğlenceli.
Yaşasın Tombiş hatırlıyor galiba. Evet çok eğlenceli, sakın korkma.
Oh, oh be. Oh, çok eğlendim gerçekten. Gerçekten de çok eğlendim. Neyse bu kadar eğlence yeter. En iyisi ben gideyim. Çünkü karım beni evde bekliyor valla. Çocuklarım da beni evde bekliyor. Gökçen'im, Tombiş Bey.
Ne oldu? Hatırladın mı?
Evet hatırladım ya.
Hatırladı galiba.
Ben daha önce buna parka gelmiştim, ısırını bilmiştim ama kimlere geldiğimi bilmiyorum. Neyse. Ben size şunu diyeceğim. Beni buraya getirdiğiniz için çok teşekkür ederim. Bana bayağı moral kaynağı oldu. Ben şimdi gidiyorum. Evde karım bekliyor, tamam mı? Karım beni görmezse çok korkar.
Ha?
Yok yok, olmaz çünkü karınız çocuğunuzun başında bekliyor. Siz bizimle kalacaksınız.
Olmaz ya olmaz. Ben gidiyorum. Neyse hadi kendinize bakın, görüşürüz. Allah Allah, çocuğum bekliyor benim ya.
Ya gel şimdi buraya Mahmut abi dur.
Aa, ne yapıyorsun ya, ne yapıyorsun kafama? Aa, daha önceden de birisi böyle kafama sanki olta atıp beni çekiyordu ya.
Ha, evet evet çekiyordu.
Bu ne?
Tombiş hatırlıyor.
Evet çekiyordu çekiyordu. Anneni çekiyordu çekiyordu.
Ya bakın, eğer bak kafamdan çekmezseniz Tombiş Bey şu oltayı, vallahi birazdan şimdi polise gidiyorum ben.
Hii.
Çek şunu.
Tombiş, Tombiş osursana, senin osurunun kokusunu nerede olsa tanır. Belki tanıdık gelir.
Tamam tamam gel abi. Sana ben bir şey diyeceğim. Ama kulağına bir şey diyeceğim. Gökçe abla duymasın, çok önemli.
Tamam söyleyeyim bakalım.
Şöyle şöyle.
<laughs> Ne yapıyorsun sen be? Allah, utanmaz adam. <laughs> Ne yaptın sen ya, ne yaptın? Iy, gerçekten var ya.
Çocuk işte, ne yaparsın?
Gerçekten var ya, benim de böyle bir çocuğum var. Böyle kaka yapıyordu, hatırlıyorum, evet kaka yapıyordu böyle.
Ha, hatırlıyor hatırlıyor.
Bu ne? Bu ne?
Ama ben gerçekten sizden bu terbiyesizliği beklemezdim yani. Neyse, benimle bir daha konuşmayın. Gidiyorum buradan, bir daha da bana ulaşmayın.
Gökçe abla bunu ben işimiz.
Aa, gidiyor.
Bir doktor götürelim gel. Valla götürelim valla götürelim.
Aynen. Başka yolu yok. Bakar mısınız? Son olarak size bir şey söyleyeceğim. Kusura bakmayın gerçekten. Ama benim aklıma bir fikir geldi. Bu şehrin bir doktoru var. İnanılmaz kuvvetli bir doktor. Yani çocuğunuz için o doktorla konuşmaya gidelim. Hadi gelin bakalım.
Çocuğum için o doktorla mı? Bir dakika, o doktor gerçekten çok iyi doktor mu?
Hı hı.
Peki o bulaşıcı hastalığı yenebilir mi?
Tabii. Tabii ki iksirleri meşhurdur. Adı da Deli Doktor. Hadi gel bakalım, belki Deli Doktor sana tanıdık gelir.
Aa, çok teşekkür ederim. Ama bir daha şu yanındaki küçük bücür kaka yapmasın bak, çok kötü koktu gerçekten.
Tamam tamam, merak etme. Hadi beni takip et.
Hadi gidelim bakalım o zaman. Oley be, çocuğuma tekrardan kavuşacağım.
Evet bakalım. Deli doktorun yanına geldik.
Ya burası nasıl doktor be? Böyle bir hastane mi olur ya? Siz beni kandırıyorsunuz değil mi? Aşağıda beni öldürecek misiniz yoksa?
Yok yok. Hayır hayır, aşağısı çok güzel bir doktor var. Ben seni burada bekliyorum. Hadi git gel, tamam mı?
İyi tamam, hadi bekliyorum ben. Bekle beni yani. Nerede peki? Nerede doktor?
Buradan Mahmut amca buradan aşağı doğru in bakalım, ben de arkandan geliyorum.
İyi hadi inelim bakalım. İnşallah bana bir şey yapmaz bunlar. Doktor bey! Doktor bey merhaba.
Ana Gürol, sen ne yapıyorsun lan burada? Hoş geldin bakalım.
O ne? Dur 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 dur. Deli doktor seninle şurada bir iki dakika konuşayım tamam mı? Gel bir şuraya doğru gel.
Allah Allah, herkes niye bana Gürol diyor ya? Herhalde adama çok benziyorum.
Ne oldu Tombi, söyle bakalım.
Ya ben sana şey diyeceğim. Gürol amca hafızasını kaybetti. Ona bir şaka yaptık. Patlamalı şaka. Vallahi hafızasını kaybetti. O yüzden onu bir şey yapman lazım. Zekasını geri getir lütfen.
Ana gerçekten de çok kötü olmuş. Ya ben size kaç defa dedim şöyle büyük şakalar yapmayın diye. Tamam, aklımda bir tane fikir var. Onun kafasına büyük miktarda elektrik vereceğim. %50 %50 belki düzelebilir. Tamam mı? Ama tabii de ölme riski de var. Kabul ediyor musun?
Yani böyle yaşamasına iyidir. Hadi yapalım şunu, yapalım hadi şunu.
Ya siz öyle fısır fısır aranızda ne konuşuyorsunuz ya?
Bir şey konuşmuyoruz, bir şey konuşmuyoruz. Nasılsınız? Merhaba. İsminiz neydi?
Benim ismim Mahmut. Bu Tombiş Bey size gelmemi istedi. Yani benim bir tane bulaşıcı hastalığım var. Onu yenmemi istedi yani. Siz yenebilir misiniz? Öyle dedi.
Evet, ben yine bilirim. Şöyle bir ilk önce şuraya bir gelmeniz lazım. Şu Allah belanı vermesin Tombiş, her kaka yapmışsın. Gelin bakalım şöyle. Tam da buranın üstüne durun.
Durdum, ne yapacaksınız?
Ben şimdi buradan birkaç işlem yapacağım. Ve ondan sonra iyileşeceksiniz. Şöyle yazalım bakalım, yazalım.
Bak değil doktor olacak değil mi vallahi bak olacak değil mi ya?
Ya merak etme, olacak Tombiş. Hazır mısınız bakalım Mahmut Bey?
Ha, hazırım hazırım doktorum, hadi bakalım.
O zaman 3, 2, 1 ve 0.
Aa, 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 canım çok acıdı ya. Ya Tombiş, değil doktor, benim burada ne işim var?
O ne? Bir dakika Gürol amca. O ne Gürol amca?
Oh, oh, kafamı acıttınız ya. Ya benim burada ne işim var? Benim burada ne işim var?
O ne Gürol amca aramıza tekrardan döndün.
Aa, işe yaradı, işe yaradı.
Ya ne işe yaradı? Neyden bahsediyorsunuz siz Tombiş?
Ya anlatayım Göğe amca anlatayım ben.
Ya en son siz bana hediye. Hem benim hediyem nerede Tombiş?
Hediye ben sana getireceğim. Ama boş ver her şey anlatayım Gürol amca seni çok özledim. Seni çok özledim, seni çok özledim.
Ya Allah Allah, bana deliymiş gibi davranın deli doktor, ne oldu buna ya?
Boş ver Tombiş anlatır. Neyse, benim işim bitti. Hadi çık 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 çık.
Ah, ah şuna bak ya, kovuyor beni. Allah Allah, benim burada ne işim var ya deli doktor, ne vuruyorsun ya? Allah Allah, benim burada ne işim var ya, ben buraya neden geldim?
Ya sen gel Göğe amca, gel bir sen gel ya.
İyi tamam, hadi geldim bakalım. Oh be. Benim burada ne işim vardı acaba? Neyse sonra anlatırsınız. Ya Gökçe, ben sana soracağım aşkım ya.
Oh,
Benim burada ne işim var ya? En son siz bana hediye almadınız mı?
Tombiş. Aa, Gürol sensin değil mi? Ben senin sevgilinim, hatırladın beni değil mi?
Evet hatırladı Gökçe abla, hafızası tekrardan yerine geldi.
Allah'ım sana çok şükür, çok şükür.
Oley oley.
Ya ne şükür, ne oluyor anlamıyorum ben ya.
Aa, çok seviyorum seni. Canım sevgilim.
Ne oldu?
Yok bir şey yok. Hadi gel seni eve götürelim. Orada anlatırız. Hadi koş eve önden.
Evet, eve götürüyorsunuz beni. Zaten ben evdeydim, bir anda buraya geldim ya. Ulan kesin bana var ya uyku hapı falan verdiniz. Beni buraya getirdiniz değil mi Gökçe?
Evet evet öyle bir şeyler oldu. <chuckles> Hadi gel bakalım.
Siz beni mi trollediniz yoksa uyku hapı verip?
Aa, evet evet kesin öyle yaptık. Aynen aynen. Hadi gel bakalım Gürolcuğum.
Ben size gösteririm ama şakayı, tamam mı? Aa, buradaki delik de ne ya böyle? Bu deliği kim oluşturdu buraya?
Şey oluşturdu. Tombiş oluşturdu. Tombiş.
Ben oluşturdum hayır. O şeyden böyle oldu.
Osurdum böyle mi oldu? <laughs> Ulan Tomiş vallahi senden beklerim ya.
Evet, ozon tabakasını deldi.
<laughs> Hadi neyse bakalım, hadi girelim içeri. <laughs>